Bir türlü buradan nasıl çıkacağımızı anlamadım. Of ya, hiçbir fikrim yok. Sizce buradan nasıl kurtulacağız? Kapı açılmıyor, asla açılmıyor. Ne yapsak açılmıyor.
Berca abla benim bir fikrim var. Artık şuradaki deliklerden birisinin içine mi zıplasak?
İyi de deliklerin içinden nasıl kurtulacağız ki?
Belki kurtuluş yeri vardır. Hadi gidelim. Bence ilk önce bırakmayalım.
Dur! Tung tung atlayamayız. Kimler var? Birinci delikte brr brr patapim, ikinci delikte Bombardiro Krokodilo, üçüncü delikte Tung Tung Sahur, dördüncü delikte aa bak Balerina Cappuccino.
Vay! Onu atlayalım mı?
Hani demin Tung Tung diyordun.
O zaman ilk tung tuka sonra balerinaya.
<laughs> Sen de var ya ikizler burcu gibisin. Bir onu istiyorsun bir onu. Burada kim var? Neydi bunun adı? Banana ne? Cimpanzini.
Cimpanzini bananini.
<laughs> Evet. Altıncıda da trallallero trallalla varmış. Hangisine girelim dedi?
Ben diye tabii ki de tung tung abi hop.
Yahu yine başladık ya. Yine tung tung diye tutturdu. Geldim. İnşallah tung tung'ta anahtar falan vardır da kurtuluruz buradan. Hadi bebekler önden.
Anam! Anam korktum Berca abla, ne yaptın ya?
<laughs> Hoppa, işte geldim. Bakalım. Hı, burası neresi? Ee, burası gitgide farklı yere çıkıyor. <gasps> Hamburger! Hamburger, hamburger, hamburger. Aha, aha dondurma. Aa, meyve tabağı. Ay, acaba bunların içinde dondurma, meyve tabağı ve hamburger mi var?
Berca abla Allah aşkına dondurmaya girelim lütfen ya, ne olursun.
<laughs> Tamam, sakin ol, dur. <laughs> Manyak ya, hemen gitti dondurmaya. Bu çocukların bu dondurma aşkı ne ya? Ay ay ay. Ay, heh, geldim. Gerçi ben de dondurma çok seviyorum. Aa, kola buldum burada bir tane. Kız bebek Sonic bak burada bir tane kola buldum.
Ee, kola mı? Ben kola sevmem.
Aferin sana, zaten kola zararlı. Ben de içmiyorum. Bu ne ya? Burada hep kolalar var. Acaba yanlış yere mi girdik? Başta dondurma diyordu. Burada ama sadece kola var.
Buldum, buldum Berca abla, buldum. Vallahi buldum.
Dur dur, sakin ol. <laughs> İyi, boşa gelmemişiz buraya kadar. Dondurma çıktı, mutlu musun?
Evet hepsini ben yiyeceğim, hepsini, hepsini.
Ama hepsini yersen boğazların ağrır ve sonra hasta olursun. Üşütürsün, öyle olmaz.
Tamam, yarın yiyeyim yarışında olur mu?
Birazcık bana da vermeyecek misin?
Yok, hepsi benim.
Aa, ama kız bebek Sonic, ben o zaman gideyim de hemen toplayayım meyveleri, hamburgerleri, sana vermeyeyim ben de.
Tamam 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 paylaşacağız, bölüşeceğiz. Ben de o zaman bölüşeceğim seninle, olur mu?
<laughs> Tamam olur. Hah, bak burada meyve tabağı var. Buldum işte. Hop, şuradan şöyle geçelim bakalım. Oo, burada da meyve tabağı. Ben zaten biliyorsunuz ki meyveyi çok severim. O yüzden ilk meyveye girmek istiyordum zaten. Oh, eyvah eyvah eyvah. Ay, bu tuzaklar da her yerde ya, bitmiyor. Aa! Heh, tamam kurtuldum. Hemencik şöyle meyve tabağımızı da alalım. Geliyorum. Ay Allah ya. Geldim kız bebek Sonic, geldim. Nereye gitti bu ya?
Ya ben gelemiyorum ki, bir sürü tuzak var.
Üstünden zıplasana şöyle.
Hı? Sen nasıl zıpladın ne öyle?
<laughs> Hadi gel gel koş. Gidelim de hamburger de alalım. Aa, her yerde de tuzak, anlamadım gitti. Hadi gel şu hamburgerin içine de girelim. Bakalım hamburger neredeymiş?
Berca abla bir şey diyeceğim. Biz Tonton abinin içine girdik. Bir sürü meyve sebze topladık. Ne güzelmiş burası. İyi ki buraya giymişiz.
Evet iyi ki ama ay bence dikkat et. Ha, burada da bir tane hamburger buldum. Vay, yoksa bize daha güzel yemek yerine mi götürüyor?
Geliyorum, geliyorum. Şunu yok dedim.
Hadi gel gel atlayalım bakalım. Hop. Aa, kız bebek Sonic. Eyvah, burada da hamburger var. Hemen şu hamburgeri alayım. Nasıl çıkacağım? Kız bebek Sonic oyalasana onu.
Oyalıyorum Berca abla. Gel hadi gel.
Nasıl geleceğim ya? Bekle canım da olsun bari. Hop geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hop zıpladım zıpladım. <laughs> Bakın bakın ne yapacağım.
Allah! Berca abla, Berca abla lütfen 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 lütfen.
<laughs> Çıkamıyorum. Aşağı düştüm tung yana. Hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik.
Berca bebeğe. Aşırı.
<laughs> Nasıl kaçıyor şuna bakın. Durun şuradan. Ay dikkatli geçmem gerek. Oh, buralar bayağı tuzaklıymış ya. <laughs> Yanlış deliğe girmişiz senin yüzünden ya. Ben sana demiştim tung tunga girmeyelim diye.
Ama diğer karakterler de çok korkunç değil miydi?
Evet diğerleri de korkunçtu, haklısın. Hmm, peki buradan nasıl kurtulacağız? Tung tung'tan kurtulamadık. Gel bir de diğer deliklere bakalım. Belki diğerlerinden kurtuluş yolunu buluruz.
Evet ya, bir şey diyeceğim. Sende ne var? Hamburger mi meyve tabağı mı?
Bende hamburger ve meyve tabağı var. Sen bana dondurma verirsen ben de sana bunlardan veririm.
Tamam olur, sen bana al.
Al bakalım işte meyve tabağı ve hamburger.
Vermeyeceğim ki. Kandıydım.
Aa kız bebek Sonic bu ama bu çok kötü bir şey. Biliyorsun değil mi? Yalan söylemiş oluyorsun bana böyle yaparak. Gel bakayım buraya. Onları bana verir misin?
Ee, tamam ya tamam, yalancı değilim ben. Doğru söylüyorsun Berca abla. Haklısın. Böyle yaparak kötü bir insan olayım. Al gel sana vereyim bir sürü dondurma. Ben zaten bir sürü var.
Çıkamıyorum ki ya. Nasıl tutunacağım buradan? Hop bir dakika. Bir buraya tutundum. Bir buraya tutundum. Bir buraya. Aa çıkamıyorum. Kız bebek Sonic elini uzatır mısın?
Gel tabii ki de. Hop tutuyorum. Gel tut elimi.
Hop. Heh, teşekkür ederim. Oo, orada üç tane mi dondurma vardı? Yani bir sürü dondurmamız olmuş. Oo, şunlardan yiyeyim birazcık. Hmm, tamam, diğerleri senin olabilir. Bana bir tane yeter.
Hadi Berca abla hadi. Gel şimdi şu deliğe gidelim. Şuna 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 şuna.
Kime kime hangisine neye?
Dört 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 numaraymış. Dört şu. Bir iki üç dört.
Ha, balerinaya. Tamamdır, geliyorum. Allah! Ay düştüm. Ha? Bu ne be böyle?
Baksana. Kahve kapalı kafalı balerin yapan kadınlar.
Aha merhaba. Merhaba. Hayır! Eyvah! Ay bu ne? E, uf, bozuk kahvelerin içinde düştüm galiba. Kız bebek Sonic Yardım eder misin?
Geliyorum geliyorum, sıkı tutun.
Eyvah, bu benim üstüme üstüme gelecek. Vallahi korkuyorum he.
Tamam tamam gel Berca abla. Buradan çıkarsan kurtulursun.
Nasıl geleceğim ki? Bu balerin denen şeyin yanındayım. Heh, geldim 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 geldim. Hop. Kız bebek Sonic aşağı koysan birazcık. Ben buradan nasıl çıkayım?
Tamam işte koydum. Gel Berca ablacığım canım benim, gel gel. Buradan da buraya atla Berca abla. Hop. <laughs> Tamam işte kurtardım seni.
Vay be, kralsın vallahi kız bebek Sonic. Teşekkür ederim canım benim. <gasps> Bu ne böyle, bir sürü balerinler burada. Hoppa.
Allah! Berca abla ben seni kurtarmıştım.
<laughs> Birazcık seninle şakalaşayım dedim ya. Ne olmuş? Tamam tamam, dur dur, özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Lütfen özür dilerim.
Aferin. Böyle özür dile işte. Bir daha beni aşağı atma.
<laughs> Bak ya. Tamam geldim geldim. Hadi git bakalım. Allah. <laughs> Kendi kendine aşağı düştü. Hey sen gel bakalım buraya balerin. Evet bana doğru gel. Gel bakalım. Aa, ne yaptı kız bebek Sonic, tekme attı.
Ana kafama girdi ne? Aşk aşık bayılıyordum.
<laughs> Valla bak ya bak ya.
Ödeştik ödeştik. Sen beni aşağı atmıştın ya, o yüzden seni aşağı attım Berca ablacığım. Hop bana.
Ya kız bebek Sonic ama çıkamıyorum.
Ben alacağım sandığı, ben alacağım. Ne? Ana bu nasıl sandık Berca abla? Bu sandıkta fırk kahve var.
Kahve mi? Aa, gerçekten bir sürü kahve var. E gel alalım, beleş zaten.
He valla oh kahvelerini de aldık bu kızların. Hadi gidelim.
<laughs> Manyak ya. Burada iyi karakter olsaydı bunlar kahvelerini almazdık. Ama kötü karakter oldukları için onların kahvesini aldık. Hop. Yahu bu kız bebek Sonic nasıl yol yapıyor böyle? Ben anlamıyorum gerçekten ya. Şuraya bakın, yamuk yumuk yol yapmış buraya. Bari şöyle yapsaydın da çıkabilseydi.
Gel gel tamam düzelttim işte Berca ablacığım. Hemen kızıyorsun ya, yaptım işte.
Ya sen de <laughs> hemen ağlıyorsun kız bebek Sonic. Bebek misin sen? Bebek gibi öyle ağlanır mı hemen?
Dur Berca ablacığım canım benim. Hemencik merdiven yapıyorum. Bir dakika Berca abla.
<laughs> Tamam tamam durdum. Hop. Ee, ben burada niye takıldım ya? Heh, tamam işte geldim. Balerinada da hiçbir şey yoktu. E biz buradan nasıl kurtulacağız ya? Çıkmak istiyorum artık.
Aa, bir şey diyeceğim. Berca abla burası camsa biz buraya girmeden camı kırıp gidebiliriz.
Aa evet. Dene bakalım. Belki yapabiliriz. Vay be, sen gerçekten çok zekisin.
<laughs> Nasıl çıktım ama? Aa!
<gasps> Eyvah kız bebek Sonic. Ah, galiba hile yaptı diye öldü. Kız bebek Sonic canım arkadaşım. Eyvah. Hah geldin. İyi misin?
Anam ya of kafam acıdı. Hile yaptım diye ben öldüm galiba.
Evet ya. <laughs> Acaba ben çıksam ben de ölür müyüm ya? Sana özel bir şeydir belki.
Yani bir de ne istiyorsan ama bence ölürsün.
Olsun ya, bir deneyeyim. Denemekten zarar gelmez. Hop. <gasps> Aa, gerçekten de hile yapmak yasakmış. O zaman gel bakalım kime gireceğiz?
Buna buna tralala oluyor. Kesin anahtarı bunda değil.
İnşallah buradadır. Geliyorum bakalım. Hop ay. Aa, geliyorum kız bebek Sonic, sorun yok. Hah işte tutundum.
<laughs> Ya Berca abla ya çok komiktim valla. Şıp diye yapıştım buna ya.
<laughs> Bakın ya. Aa, jet ski. Hadi jet ski ile gidelim o halde. Hazır mısın?
Başlayayım Berca abla, hadi başlayalım.
Hadi üç, iki, bir başladık. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Hop vay be. Ha? Aa, o ne be? Allah'tan üstüme gelmedi vallahi. Oklar fırlıyor. Eyvah. Kız bebek Sonic burası bayağı bir tuzaklı gibi. Dikkat et.
Şunu yok Berca abla, ben önden gideyim. Allah bu ne ne böyle? Hanım ne ne ne? Eyvah lazerler varmış. Hayır.
Aa, kız bebek Sonic'in yatı patladı. İyi misin?
Yok yok tamam. Bende vardı zaten. Ben yanıma yedek yat almıştım.
Yedek yat mı? Onu nereden aldın be?
İşte başlangıç alanında vardı ya, görmedin mi?
Vallahi görmedim. Senin de gözlerin iyi görüyor ha. E iyi hadi gel o zaman arkamdan. Eyvah buraları çarpmamam gerek. Ya dursana kızım, yavaş gidelim ya. Bak bak bak. Bak senin yüzünden yatım patladı.
Tamam sorun değil, bende bir tane daha var.
Ya kız bebek Sonic bak yine patladı.
Tamam sorun değil, bende bir tane daha var.
<laughs> Sen de ne bitmez yatmış bunlar ya. E bu yukarı çıkmıyor senden dolayı herhalde. Bir git bakayım. Git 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 git. Dur ben şunu şöyle elime alayım. Hop hop hop. Allah. Heh, hop oldu mu? Tamamdır. Oldu işte. Evet şimdi tekrar gidiyoruz. Sonunda ya. Oy oy bu ne be? Oy bismillahirrahmanirrahim. Bu ne be böyle? Heh sonunda geldik trallalero trallallaya. Merhaba trallale. Eyvah! Kız bebek kötü trallalero bu.
Hey Ayşen'a, şimdi ben seni benzine yakmaz mıyım?
Ya manyak mısın ya? Dur yavaş ol yavaş. Bak bakayım sandıkta bir şey var mı? Hemen sandıkta anahtar manahtar varsa alıp kaçalım. Ay boşmuş bu sandık.
Ayşen'a, vuhuu, nasıl yakıyorum onu.
Ya dur dur yapma. O da bir canlı sonuçta.
Doğru diyorsun Berca abla, bize kötülük yakışmaz. Hadi gidelim buradan.
Hadi hadi çabuk gitmemiz gerek. Görüşürüz trallalero. Sen kötü olsan da biz kötü insanlar değiliz. Hadi çabuk çabuk bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. <laughs> Bu nasıl yer böyle ya? Hop kız beksin iteyim şöyle hop hop hop.
Ya Berca abla yapma, gemim kırılacak.
<laughs> Tamam tamam yapmıyorum bir şey. Hemencik şuradan da şöyle döndük mü? Uhu! Vay be gerçekten çok eğlenceliymiş bu. Hop buradan da şöyle döndük. Evet. Oh be sonra başlangıç alanına gidiyoruz. Eyvah spike'lardan çok korkuyorum. Tamamdır spike'lara da gelmedik. Şu tuzağa da geçtik mi? Oh, tamam tuzağa da geçtik. Geldim. Ya bu kız bebek Sonic ne kadar hızlı gitti ya. Baksanıza kapı bile kapandı üstüme. Geldim geldim hemen çıktım.
Gel Berca abla gel, seni bekliyorum ben de.
Ha, yalancı daha merdiveni bile yapamamış. Dur ben sana engel olmayayım. Sen yap bakayım.
Tamam, burası da tamam. Hemencik şöyle yukarı işte tamam.
İşte oldu, gelebilirsin.
Hop işte geldim. Oh be, yoruldum ya. Ne yapsak biraz dinlensek mi?
Yok yok duymak yok. Kurtulacağız buradan inanıyorum. Gel bu sefer de buna girelim. Atladım gitti.
Ya bir kere de ben seçseydim ya. Hemen girdin sen de. Hop geliyorum. Geldim. Bakın burası birazcık kötü gibi.
Evet birazcık korkunçmuş. Bu ne ne? Ben, ben geri dönüyorum.
<laughs> Korkanın çocuğu olmaz diyordun ya. Aa, bu ne be? <laughs> Döner dönmez sandık gördüm burada. Aa, gel gel. Kız bebek bak, hook atmaca oynayacağız. Uhu, ben çok severim. Hemencik şöyle şuraya tutunduk mu? Hop şöyle çıkıyoruz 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 çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan nasıl döneceğim ben ya? Eyvah. Gördüğünüz gibi çıkamıyoruz arkadaşlar. Şöyle çekerim kendimi. Hop bir de şöyle çektim mi? Hoppa hop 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 hop. Oh, tamam geldim. Kız bebek Sonic iyi misin? Şuradan direkt şuraya atlasam. Aha gerçekten atlayabildim. Hop şöyle de çektim kendimi. Eyvah! Hayır hayır. Aa bir şey yok bir şey yok. Kız bebek Sonic. Anam bu ne? Ay korktum be. Öyle sessiz sessiz gelinir mi?
Öldüm ya. Berca abla burası zormuş he. Senin sandığın kadar kolay değilmiş.
<laughs> Buradan şöyle direkt zıplasan da geçerdin aslında ama yine de sen bilirsin. Hop buradan da buraya geldik. Oy! <laughs> Nasıl uçtum görmedin. Hop buradan şöyle zıpladık. Evet geliyorum geliyorum. Hemencik şöyle tutunduk mu? Vallahi geçiyorum gidiyor arkadaşlar. Bakın tak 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 yapıyoruz. Şuradan sanırım buraya mı geçeceğiz? Aynen. Hop bir buraya da geçtik. Evet süper gidiyorum. Şuradan aslında bir şey değil mi? Şuradan hop şöyle. Ay! Aa, oo, tamam tamam bir şey yok. Bu sefer yapacağım. <gasps> Birisi geliyor. Al sana.
Hani ne ne Berca abla ya ben geldim.
Ay ne bileyim ya. Korktum. Sen yine mi öldün? Sen benim arkamdan sen de mi ölüyorsun? Anlamadım ki ben seni. Ay eyvah. Vallahi düşüyordum. Hop birik. Tamam bu sefer yapacağım. İnanıyorum. Hemencik şuradan şöyle karşıya geçiyoruz. Hop işte geçtik. Hop birik buraya zıpladık. Buradan buraya zıpladık. Oh zıpladık zıpladık zıpladık. Sonra yok. Hemencik. <laughs> Kız bebek Sonic yine ölmüş ya. Vallahi öyle öyle bir hal olduk. Hop şuradan da şuraya gidiyoruz. Bu sefer gerçekten bitireceğiz. Bu sefer gerçekten inanıyorum ben bize. Bu arada sizler de o sırada lütfen videoma like atar mısınız? Lütfen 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 lütfen. Ama çok lütfen. Hadi bakalım. Şimdi devam edelim. Şuradan buraya ineceğiz ama birazcık daha şöyle atayım. Buradan nasıl gideceğiz? Ee, bu nasıl gidiyor ya böyle? <laughs> Aa, ama oh, ne oldu be? <laughs> Vallahi garip bir şey oldu ama nasıl kurtuldum hiç bilmiyorum. Hop şuraya zıpladık mı? İşte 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 nasıl da yaptık. Sen ne yapıyorsun öyle ya? Vallahi kız bebek Sonic bir şeyler yapıyor ama ee, hop şuraya. <gasps> Eyvah ay. <laughs> <laughs> Hem kendisini öldürdü hem de o uçağın adı neydi ya? Bombardilo Krokodilo'yu öldürdü. Helal olsun valla. Bakalım. Oley! Oley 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 oley. Vallahi anahtarı buldum. Vallahi anahtarı buldum. Oh be. Sonunda buradan kurtulabileceğiz sanırım. Hemencik şöyle hızlı hızlı çıkalım. Buradan nereye? Şuraya zıplayacağız. Hop. İşte zıpladım. Burası nereye? Şuraya gidiyor. Hoppa. Şöyle bence çıkarım. Git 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 git. Çok heyecanlandım şu anda. Hadi ya, daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Koş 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 koş. Burası bayağı garipmiş. Hop çıktım. Buradan da hop şöyle karşıya geçtim mi? Buradan da bir şey diyeceğim. Direkt şöyle duvardan tutunmayayım. Direkt buradan yapayım. Ölürüm yoksa.
Berca abla ölseydin daha hızlı gelirdi sanki aslında. Ölünce geri baştan başlıyoruz ya.
Aa, mantıklı ama bu sefer en sona gittik ya. Ölsek o taraftan başlamaz mıydık? Hmm, bence öyle yani.
İyi, bence buradan başlaydık. Sen yanlış biliyorsun.
Tüh ya. Neyse olsun. Alıştırma pratik yapmış oldum. Hadi kurtuluyoruz, yine iyiyiz ha. Hop şöyle kapıyı da açtım. Bu ne ya burada? Kız bebek Sonic buraya garip bir yer yapmış.
Aa, ben merdiven koymayı unuttum. Çünkü şu uykumuz var.
Vay, doğru diyorsun. Artık bizim hukumuz var. Örümcek adam gibi şöyle hop yukarılara yukarılara tırmanabiliriz. Sen nasıl yapıyorsun onu ya? Dur bakayım, ben de yapacağım. Ay eyvah, hop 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 hop. Aa, buldum taktiğini. Şöyle arkadaşlar atıyor atıyor kendini çekiyor. Atıyor atıyor kendini çekiyor. Bakın hop bir buraya bir buraya. Tamam tamam tamam, ben de <laughs> denemeyeceğim. Ben denemeyeceğim. Hop şöyle çıktık mı? Oh be, vallahi çıktık. Hadi gel kapıyı açacağız şimdi. Hazır mısın? Açıyorum hazırsan.
Evet evet, hadi Ayşe çıkalım, çok heyecanlandım.
Hadi o zaman arkadaşlar, sizler de yoruma aç yazdıysanız kapıyı açıyorum. O ne be orada?
İşte ben de tuş bulmuştum, tuşum var.
Tuş mu? Bakayım. Aa evet, tuşla anahtarı takınca oluyor valla. Bir tane tuş var mı?
Hayır, bu tuşu oradan alıp buraya koyacağız, sonra buradan alıp buraya koyacağız.
Oo, bayağı zahmetliymiş ya. Aldın mı?
Bir dakika arıyorum. Ee ben aşırı... Ha, Berca abla.
<laughs> Ne yapacağız?
He tamam tamam, iki tane tuş vermiş. Şimdi bunu alıp diğerine, diğerini alıp buna ya.
Heh tamam, şimdi oldu işte. Gel şimdi bu kapıyı açacağız.
Tamam değil, buradan bunu açıyoruz.
Evet hadi hadi hadi. Şuna da tıklatmam gerek. Buraya da koy bakalım.
Tamam değil, buraya da bunu koyduk. Hani ne oldu ne?
Oley! Oh be! Vallahi kurtulduk sonunda, amma zormuş çıkış ya. Anahtarı bulduk ama amma zahmetliymiş. Canım arkadaşlarım, sonunda kurtulduk. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok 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 teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olup videoma da like attığınız için çok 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 fazla teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz canım ailem. Bay bay.